MasterChef'te haftanın 3. dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Yaşanan büyük kavga. Emre ve Akın neden birbirine girdi? Kuliste dönen büyük kavga bakın neymiş? Erkekler evinde devam eden o kavganın tüm detayları. Bakın MasterChef'te 31 Ekim Perşembe günü bu haftanın 3. dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Sence Akın ve Emre kavgasında kim haklı? Düşünceni yorum kısmında bizlerle paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi mavi takım bu haftaya çok iddialı başlamıştı. Fakat üst üste aldıkları büyük hezimetler mavi takımı bir hayli dağıttı. Hele ki dün yaşadıkları çorba oyununda 7-0 kaybeden mavi takım iyice dağıldılar ve takımın neredeyse tamamı elenme adayı oldu. Bu yüzden bu haftanın son dokunulmazlık oyunu gerçekten çok çekişmeli bir şekilde gitti. Şefler normalde sonlara doğru verdikleri eleme oyununu daha ortalarda bir dokunulmazlık oyunu olarak verdiler. Bu yemek gerçekten çok zor. Yani bu sezonun ne kadar çetin ceviz geçtiğini buradan bile anlayabiliriz. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te haftanın 3. dokunulmazlık oyununu artık bu gidişata bir dur demek isteyen 40 mavi takım kazanacaktır. Çünkü 2-0 kaybettiler ve artık kazanmaktan başka bir şansları yok. Fragmanda gördüğümüz gibi zaten kırmızı takım bir hayli dağılmış durumda ve yukarıdan arkadaşlarına müdahale ediyorlar. Kendi aralarında bir tartışma yaşandığı çok belli bir şekilde gözüküyor. Bu yüzden haftanın 3. dokunulmazlığını mavi takım kazandı. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.